Merhabalar, bugün size <laughs> oldukça önemli bir konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Nedir bu konu? Kapılarınızı kart ve şifreli sisteme geçirirken bunların montajını ve programlamasını nasıl yapacağınızla ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü artık gerçekten anahtar taşımak çok zor. Herkes kartlı ve şifreli sisteme geçmek istiyor. <laughs> Fakat kimse nasıl yapılacağını bilmiyor. Hani bilen belli sayıda anahtarcı veya elektrikçi var. Onlar da inanılmaz yüksek fiyatlar istiyor. Ve bazen onlar da bilemiyor nasıl yapılacağını. O yüzden hani kendiniz yapmak isteyebilirsiniz. Anahtarcı veya elektrikçiyseniz <laughs> siz bu, bu konuyu çözmek isteyebilirsiniz. O yüzden bu video kesin işinize çok yarayacak. Size sizi büyük maliyetlerden kurtaracak ve oldukça basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Hani bunu seyrettikten sonra <laughs> çok rahat bir şekilde bence yapabilirsiniz. Hemen geçeyim ben. Öncelikle ürünlerle ilgili bir kısa bilgi vereyim. Şimdi bu şifreli ve kartlı sistemler nasıl kullanılıyor? Kapınızda elektrikli bir sistem olması gerekiyor ve kapınızda bir gömme kilit varsa elektrikli kilit karşılığı kullanmanız gerekiyor. Yok bu şekilde bir e, demir kapı kilidi olabilir. Üstten takma kilitler veya elektromanyetik mıknatıs mantığıyla çalışan bu tip kilitlere takabiliyorsunuz bunları. Yani üç parça üründen oluşuyor genelde <laughs> kart ve şifreli sistemler. Bir trafo, iki şifreli ve kartlı geçiş sistemi, bir tane de şu üç üründen biri oluyor. Ve bu sayede her türlü kapınızı kartlı ve şifreli sisteme geçirebiliyorsunuz. Peki bunu monte ederken ve kablolamaları yaparken nasıl yapacaksınız onu anlatayım. Evet, kablolama yapmadan önce sonuçta şu e, şifre panellerinin hepsinin arkasında şu şekilde bir kablolar olur ve çeşit çeşit <laughs> renklerde olur. O yüzden de hani hangi kabloyu neye kullanacağınızı nasıl anlayacaksınız? Şimdi çoğunlukla bunların içinden bir kullanım kılavuzu çıkar zaten. Oradan bakabilirsiniz. on iki volt, C O M, N O, N C, G N D gibi şeyler yazar bu kullanım kılavuzlarında. Veya bu üründe olduğu gibi alt tarafında yine burada da hangisinin, hangi kablonun ne anlama geldiği yazıyor. Ürünlerin üstünde de genelde yazabilir. Sizin ilk yapmanız gereken şey on iki volt ve C O M olan kablolar hangisi, onları bulmanız gerekiyor. Mesela bu ürününde beyaz kablo C O M'da, kırmızı kabloda on iki volt yazan kısımda bu ikisini birleştiriyorsunuz ve bir kablo yardımıyla trafonun on iki volt yazan yani artı kısmına bunu bağlıyorsunuz. Bu bütün geçiş panellerinde bu şekilde yapacaksınız. Yani ve ilk aşamayı geçmiş oluyoruz. İkinci yapmanız gereken şey de G N D yazan e, kablo hangi renk? Onu buluyorsunuz. Bu G N D eksi demektir zaten. Trafoda da aynı şekildedir. Şifre panelinde de aynı şekildedir. Mesela bu üründe siyah kabloymuş. Bu siyah kablodan yeniden kablo çekiyoruz. Onu da trafonun eksisine, G N D yazan kısmına yine bağlıyoruz.
Aynı zamanda bu siyah demin bulduğumuz G N D'den bir tane kabloyu da elektrikli kilit karşılığına çekiyoruz. Yani ne olmuş oldu? Bir tane de, e, hem trafonun G N D'sine gönderdik, bir tane de basaça göndermiş olduk. Bunun hangisine bağladığınız önemli değil. İkisine de bağlayabilirsiniz. Son olarak da no yazan yeri buluyoruz. No açma butonu, yani tetik butonudur. Ve bu no'yu da bu şekilde elektrikli kilit karşılığına gönderiyoruz aynı şekilde. Bu bir tek elektromanyetik kilitte farklı olacak. Onu sonra anlatırım dedim. Burada elli parmak izli geçiş kontrol ünitesinde yeşil kablo bizim tetik ucumuzmuş. No yazan kabloyu da elektrikli basaçın diğer kısmına veriyoruz. Evet, bakalım <laughs> ürün olmuş mu? Gördüğünüz gibi normalde elektrikli kilit karşılığı kapalıdır. Ondan sonra bu üründe mesela parmak izimizi gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi tetik verdi ve şu anda elektrikli kilit karşılığı açıldı. Bunun süresini, zaman ayarını programlamalardan yapabiliyoruz. Onu da dediğim gibi başka bir videoda yaparım artık. Çok uzamasın bu video. Kablolama bu şekilde gördüğünüz gibi son derece basit. Burada birkaç detayı daha söyleyeyim. Şimdi eğer kapınızda bu şekilde basaç değil de bu şekilde bir otomatınız varsa bu dışarı çıkan kabloları direkt bu tetik ucunu ve diğer kabloyu bağlarsanız çalışmıyor ürün. Burada devre kesici var, onu bypass etmek lazım. O yüzden bu kabloları değil, şurada gördüğünüz iki tane vida var. O vidalara şu iki kabloyu bağlamanız gerekiyor ve bu sayede tetik verdiğiniz zaman bu kilidi de kullanabiliyorsunuz. Hani bunu <laughs> aklınızda bulundurun. Çünkü bu kilitler de çok fazla kullanılıyor özellikle apartman kapılarında. O yüzden bunu bunlara bağlamaya çalışırsanız çalışmıyor. Son olarak bir de şöyle bir ürün var. Dediğim gibi bahsetmiştim daha önce. Elektromanyetik kilitler. Bu elektromanyetik kilitler basaç ve otomatın tersine elektrik verdiğiniz sürece kilitli kalır. Elektriği kesmeniz gerekir açılması için. Yine bu basaçlarda da failsafe modeli var. Ama kafanızı çok karıştırmayayım. Eğer bu şekilde elektrik verdikçe kilitli olan ve elektriği kesince açılan bir kilidiniz varsa demin ne demiştik? No'ya bakacaksınız demiştik. Bir de N C diye bir kablo vardır. Eğer bu şekilde bir kilidiniz varsa no yazana değil N C yazan kabloyu bu şekilde e, elektromanyetik kilide bağlayacaksınız içine. Yani bu şekilde sadece o fark var. No yerine N C'yi bağlayacaksınız bu tip elektromanyetik kilitlerde veya failsafe tipi herhangi bir kilitte. Evet, video çok daha fazla uzamasın diye hangi <laughs> ürünü nasıl programlayacağınızla ilgili videoyu ve nasıl bu şifre panellerini çekmeniz gerektiğiyle ilgili videoyu bir sonraki <laughs> kısımlara bıraktım. Hani gördüğünüz gibi aslında kablolama çok çok zor değil. Hani kendi başınıza da yapabilirsiniz. Sizin tek burada dikkat etmeniz gereken şeyler, lütfen iyi kaliteli trafo kullanın. Çünkü ucuz diye L E D trafoları kullanıyorlar. Fakat çok kısa sürede hem şifre panelini patlatıyor hem basaça veya kedinize zarar veriyor elektrik kaçırdığı için. Hani yüz lira iki yüz lira kar edeceğim diye <laughs> hem Yani belki bin liraya da şifre paneli var. Hem onu mahvediyorsunuz hem otomatı mahvediyorsunuz ve astarı yüzünden pahalıya çıkıyor. O yüzden ucuz trafo kesinlikle almayın. L E D trafosu almayın. Hatta o işi elektrikçiye bırakmayın. Marelli'nin bu tip bir trafosu var. Marelli Premium Trafo diye geçiyor. Gerçekten hem çok özellikli hem içinde sigortaları olduğu için elektrik kaçağına karşı da son derece güvenli bir ürün. O yüzden almışken Marelli Premium Trafo'yu alın. Şifre panelleri aynı şekilde piyasada çok fazla var. Onların detayına dediğim gibi girmeyeceğim. Hani ama onda da yine Marelli markalı olanlar gayet iyidir. Bu tip otomatlarda üç yüz elli yedi M Kale'nin otomatı gayet iyidir. Ama yeni çıkan motorlu otomatlara dönebilirsiniz. <laughs> Onlar da sonraki işler. Ben bütün bu ürünlerin linklerini zaten açıklamalarda vereceğim. Hırdavat fırsatı nokta com online satış sitesinde hem trafoyu hem şifre panellerini hem bu kilitlerin hepsini en uygun fiyatlarla bulursunuz. Çünkü Kale'nin direkt bayisidir. Fabrikadan alıp sattığı için hem garantide bir sorununuz olmaz hem de uzun vadede karşınıza her zaman bir muhatap bulursunuz. Ayrıca Marelli ürünlerinde ithalatçısı ve distribütördür, bayisidir aynı zamanda. O yüzden bu tip ürünleri alacaksanız lütfen kalitesine dikkat edin. Birinci elden almaya çalışın. Kablolamayı da kendiniz yaparsanız zaten maliyetleri son derece düşük oluyor. Bir an önce bence kartlı ve şifreli sisteme geçin. Hiç de bu işleri düşünmeyin. Gerçekten çünkü artık anahtar taşıma devri geçti. <laughs> Konfora geçme zamanı geldi. Bu tip yeni ürünlerden ve videolardan haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.